Evet. Bu seneki bahçem. Bahçeyi yaparken bayağı bir emek sarf ediyorsun. Aşağı yukarı 3 seneden beri yapıyorum ben bu bahçeyi. Vallahi yapa yapa tecrübeleniyorsun. Bahçeyi Yaşar abiye pat patla sürdürdük. Bu sefer çok güzel oldu. Daha önceleri o kadar motor getirdim, traktör getirdim. Geldiler tarlayı mahvettiler. Bir türlü güzel yapamadık ama Yaşar abi bu sefer tarlayı tam kıvamında dört dörtlük yaptı. Çok güzel. Bir de damlama sulama yaptım. Bu da kırk ayak. Tehlikeli canlar. Bunlar olmadan olmaz zaten. Böyle fideleri böyle yukarıya astım böyle. Cenab-ı Allah yol veriyor gidiyor.
Bu dünyada muradına ermeyen ne yaşamış, ne yaşıyor, ne yaşar.
Bu da koyunlarımız tabii. Yolda geçen koyunlar.
Sevdiğini sinesine.
Ah ulan ah. Tarla biçmeden önce horozlar gelmezdi tavuklar tarlaya anca geçti. Hem damlama sulama var hem de aralarda su gitmeyen yerler var böyle ara sıra sulamakta yarar var. Evet, burası İstanbul, İstanbul Tayakadın. Tayakadın Türkköşe burası bahçemiz. Bugün güzel. Bu sene güzel maşallah.
İşleyenin yakası da sıra sıra nakış yar. İşleyenin yakası da sıra sıra nakış yar.
Ne çabuk gidiyor ya.
Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yar.
Başladı mı Eymen?
Kurban olan
Bir daha yeniden çek, yeniden çek. Baş.
Başladı.
Gel oğlum, Lucky.
Niye böyle oldu? Bu nereden çıktı?
Al oğlum. Haydi oğlum.
Ne bu?
Al oğlum gel. Bili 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 bili. Bili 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 gel.
Bundan devam var mı?
Evet, video çekiyordur ya. Kapat hemen. Yaşar abi, biz gidiyoruz. He. Allah'a emanet ol. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Ne güzel pişmişsin ya maşallah.
Allah kimseye
Merican var ne söylüyor ya?
Ya ben oklarından bıktım ya. Hep parçalıyor.
He doğru. Attılar otların içine kaldı şey oklar.
He bak orada yine bir tane daha parça var.
He. <laughs>
Görmüyorum ya.
He.
Parçalarını görüyorum.
O şökeli unutma bari Yaşar abi.
He?
Şökeli unutma.
Ne açayım?
Sen aç, aynı şeyi aç.
O
Arıtıcı da şeyin önünde. Kapının önünde.
Tamam.
Aynı yere aç. Sonra ben şeyini falan takmıştım. Filtresini falan. Ayar mayar yapacak şey yaparız.
şey yaparsın.
Yavaş yavaş açalım.